Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Kimsin sen?
Asya.
<laughs> Asya. Sana kısaca ne diyebiliriz?
Şapşik.
<laughs> Şapşik. Sana kim taktı bu ismi?
Baba.
<laughs> Sen babana bir isim taktın mı?
Şapşal.
<laughs> Evet, Şapşal. Ne yapacağız biz bundan sonra?
Patlamış mısır videosu çek.
Hemen onu söyleme. <laughs> Niye onu söyledin? Video çekeceğiz sadece.
Video çek.
Birlikte videolar çekmeye çalışacağız. Tamam? Çak. Evet, <laughs> yavaş yavaş yavaş, elimi kırdın.
Getir elini.
<laughs> Niye? Tamam, yeter. İki elinle birden olmaz. Tamam, geri çık. <laughs> Geri çık, seni çekemiyorum. Geri çık, tamam, elim morardı. Geri çıkar mısın birazcık? <laughs> Şapşik, elini çek burnundan. <laughs> Ne yapacağız bugün?
Video çekeceğiz.
Video ne videosu?
Patlamış mısır.
Patlamış mısır. Sen seviyor musun patlamış mısırı?
Evet.
<laughs> Kim yapıyor? Senin için en güzel patlamış mısırı kim yapıyor?
Baba.
<laughs> Diğerlerinin yaptığı mısırları sevmiyor musun?
Deneyeceğiz.
Yeah. He? Ne?
Deneyeceğiz.
Yok. Annenin yaptığı, anneninden yaptığı.
Seviyorum.
En güzel kim yapıyor?
Babam.
Baban peki. Babanla ne izledin bugün?
Patlamış mısır videosu.
Evet. Kaç çeşit patlamış mısır yapacağız?
4.
Hangileri?
Sade.
Evet.
Çikolatalı.
Evet.
Karamelli.
Evet.
Ve benim sevmediğim baharat.
Baharatlı niye? Cipsleri seviyorsun. Baharatlı cipsleri yiyorsun. Belki onu da seversin.
Belki.
Sevmesen de deneyeceğiz değil mi?
Evet.
İnsanlara söylemen lazım. Güzel olmuş mu olmamış mı?
Sonra.
Tamam mıyız?
Tamamız.
Hazır mıyız çekmeye?
Hazırız.
Tamam. Gidip videomuzu çekelim mi?
Evet.
Malzemelerimiz hazır mı? <laughs> Ne oldu? Var mı çikolata?
Var.
Emin misin?
Eminim.
Ben görmedim.
Annemin çikolatası var.
<laughs> Onun çikolatasını mı alacağız?
Evet.
<laughs> Anne kızmasın bize. Kızar mı?
Kızar.
<laughs> Söylemeyiz.
Evet.
Ama videoyu izlerse sonra.
Delirir.
<laughs> Delirir mi?
Çıldırır.
Çıldırır mı? Çikolatasını çok mu seviyor?
Evet.
Evet. Neyse tamam.
Ama fark etmez canım.
Bir şekilde halledeceğiz. Tamam mı?
Evet.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Ne yapıyorsun Asya?
Çikolata alıyorum.
Kimin çikolatası?
Annemin çikolatası.
<laughs> Annenin mi? Var mı?
Var.
Ne kadar var bakalım?
Bu kadar bir çikolatası var. Şu kadar.
Yeter mi? Yarısını alsak yeter bize herhalde. Hadi annen gelmeden yarısını aldı.
Nasıl bir şey alayım? Hah, aldım şu kadar.
Bakayım. Aa, o kadar da al. Yetmez, o çok küçük.
Sonra
Eyvah. <laughs> O gitti.
alırız.
Bakayım. Yok öyle de bir tane daha öyle büyük parça. Tamam, iki tane yeter.
3 tane.
Üç mü aldın? Tamam, kapat.
Yerde de bir tane var ya.
Yerdekini kullanamayız artık. Gitti o. Ziyan oldu. Annen geliyor.
Saklayalım. Saklayalım.
Ver. Sessiz ol. Annem mi?
Gelmedi.
Ne?
Gelmedi.
Gelmedi değil mi? Tamam. Devam et. Diğer malzemeleri ayarlayalım hadi.
Mısırı alalım ilk önce mısırımızı.
Nerede?
Ne?
Yok mu? Hih, mısırımız mı yok yoksa?
Buzdolabına bakayım. Buzdolabında da burada.
Var mı?
Tencereye çıkaralım hemen.
Bizim neyimiz var?
Neyi?
O ne tenceresi? <laughs> Evet, onunla bir tek mısır patlatıyoruz değil mi?
Mısır. Evet.
Onu nereden aldık biliyor musun?
Nereden?
Onu yanlış hatırlamıyorsam babaannem bize hediye etti.
Ha.
Evet. Onun makarna tenceresiydi. Biz onu aldık mısır. Eyvah. Bu çikolatalar da ziyan oldu. Onları da kullanamayız artık. <laughs> Ne yapacağız?
Kullanırız, kullanırız. Üflerim gider.
<laughs> Üfleyince olmaz.
Olur olur.
Hadi.
Tamam. Kullanılır.
Şapşik. <laughs> Biz neyi unuttuk?
Mısır almayı.
<laughs> Mısır almayı. Bütün malzemeler var elimizde değil mi?
Evet.
Çikolata var, baharatlar var, şeker var. Ama ne yok?
Mısır.
<laughs> Mısır yok. Ne kadar şapşalım değil mi?
Evet.
<laughs> Ne yapacağız o zaman?
Mısır alacağız.
Hadi gidelim alalım.
Hadi.
Hadi.
Çikolataları nereye saklayacağız?
Niye?
Annem.
Ha, annen görmesin diye mi? Tamam, onları şey yapalım.
Yapalım.
Marketten çikolata da alırız.
Tamam.
Olur, annenin çikolatasını kullanmamış oluruz.
Yerine koyayım.
Koy.
Ben. Tamam mı?
Şuraya koyalım.
Kapat. Ne yapıyoruz şimdi?
Patlamış mısır almaya gidiyoruz.
Evet ama ne yapacağız? Yarış yapacağız.
Yarış yapacağız.
Ne yarışı? Ben asansörle ineceğim. Sen yürüyerek.
Evet.
<laughs> Ama kim geçecek diye bakacağız.
Tamam.
Ama eğer düşersen ne olacak?
Düşer işte.
<laughs> Hayır, karışmam düşersen.
Tamam.
Dikkat et ama kendine.
Tamam.
Korkar mısın yalnız?
Hayır.
Emin misin?
Hadi yarış başlasın.
Bir dakika dur ama daha karanlık bile, ışık bile söndü. Dur. Vay, senin elinde yapınca, sen şaplak yapınca şey.
Hadi başladı.
Neyi başladı?
Yarış.
Emin misin?
Evet.
Düşme ama.
Tamam.
Tamam, çok dikkat et. Kazanmak için kendini tehlikeye atma.
Hadi.
Tamam, elini yok. Bekle. Tamam. Kaçıncı kattan iniyorum?
5.
Tamam.
Size yetişemedi galiba. Ay, <laughs> çok hızlısın. <laughs>
İkinci merdivenden bir merdiven üstünden atladım.
Ha, iyisin. Nasıl kazandın öyle? Korktun mu?
Korkmadım.
Koştun mu?
Hayır.
Düşüyor muydun az daha?
Hayır.
İyi, süper. Çak. <laughs> Yeter. Tek çak ama tek elle. <laughs> Yeter, tamam.
Genelde çikolatalar kasanın orada oluyor.
Hmm. Ya bu tarafta da olabilir. Gel bak.
Hadi gidelim.
Nereye gidiyorsun?
Evet.
Aa, çeviremiyorum tek elimle.
Çikolata almaya
Mısır aldın mı?
aldık.
Kaç tane?
Bir. İki.
Hmm.
Bir tane de gazoz var.
Bir tane değil ki o. 6 tane.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, 6 taneymiş. Efendim? Bir daha.
Ya burada var ama.
Ne var orada?
Sen?
Hadi eve gidelim.
Ne eksik kaldı?
Çikolata.
Çikolata da alalım. Sütlü.
Evet, sütlü çikolata.
Sütlü olsun, sade olsun, içinde başka bir şey olmasın. Tamam, kasanın yanında vardı, oradan alırsın.
Hadi alalım bakalım.
Düşersin, arkanı hep yıkarsın sonra.
Tamam. Çikolata. Ya. Ya.
Asya. <laughs> Ne yapıyorsun, gelsene. Papi'yi gördün mü? Bak Papi ne yapıyor?
Su içeceğim. Kendimi de göstereceğim bir kere videoda ben. Gel buraya kedi. Kedim. <laughs> Bu da benim kedim arkadaşlar. <laughs> Papi.
Adı ne? Papi. Biraz yaramaz bir kedi olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet.
Söyleyebiliriz değil mi?
Çünkü zaten çok yaramaz.
Çok yaramaz değil mi? Ara sıra sana saldırıyor. <laughs>
Evet. Bir kere gözümü şurası şöyle tırmaladı.
Hmm.
Evet.
Ama sen yine de seviyorsun galiba.
Evet. <laughs> Şuraları.
Şimdi bir şey soracağım biz. Mısır videosu çekecektik. Ne oldu?
Anneannemin mutfakta işi olduğu için.
Bizi kovdu.
Evet.
<laughs> Girmemiz yasak.
Şapşik kedim oyuncak içinde yatıyor. <laughs>
Peki biz ne zaman çekecek mısır videosunu?
Yemekten sonra.
Yemekten sonra mı? Beklemek zorunda mıyız?
Evet.
İnsana bir video çektirmiyorlar be.
<laughs>
<laughs> Neyse bekleriz artık.
Kedimiz de böyle yatıyor. Bu şekilde yatıyor. Sade.
Sade. Ne koydun? Mısırı koy. Koy bakalım. Tamam. Mısır bitti. Başka mısır kaldı mı? Hı? Öbürlerini nasıl yapacağız?
Öbürlerini açıklarız.
Tamam. O zaman birazcık daha yağ mı koyacağız? <laughs>
Evet. Bu mu?
Evet o. Halis mulis ne yağı? Az koy ama çok dökme. Çok yağlı olmasın.
Zeytin.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı. Zeytinyağı.
Yeter yeter yeter. Ne yaptın? Çok oldu.
Aa!
Eyvah eyvah. Çok mu oldu acaba? Bakayım. Neyse idare eder. Tuz koydun mu?
Koymadım.
Birazcık da tuz koyalım.
Bu tuz mu, bu tuz mu?
Hangi tuzu mu? Şeyden de koy.
Bu mu, bu mu?
Büyükten. Düşme ama. Düşme, dikkat et.
Kaç kaşık?
8.
Allah Allah.
<laughs> Hayır. Bir kaşık at büyük.
Kaç kaşık? Bir büyük kaşık ya. Evet, şu kadar alabilirim.
Evet koy.
Bir.
Tamam yeter.
Hı, al sana.
Tamam. Alalım tencereyi. Tuzu devirme sakın. Altını açalım.
Ben 4 tane kase çıkarayım. 1, 2,
Evet altını açtık.
3 ve 4. 4 tane kase. Kaseleri ayarlayalım.
Onlar olmaz.
Aa! Ne olmaz?
Onlar olmaz. Şeyi çıkar. Pembe tabağı çıkar. O tabakta var mı başka?
Papi'nin tabağı.
Ondan başka yok değil mi?
Yok.
O zaman porselen tabaklara koyalım. Onlar annenle annenle veririz.
Bir pembe olan bana. Alo.
Ha, ama 4 çeşit mısır yapacağız. 4 tane yok ki.
Tamam. Porselen. Buradan alayım.
Patlıyorlar mı mesela?
Hayır. Sence patlıyorlar mı?
Hayır.
Biraz ısınması lazım. Bu neli?
Sade.
Sadeler pişmek üzere değil mi? Kokusu geliyor.
Evet.
Bu her zaman bildiğimiz mısır ama bunu biliyoruz zaten.
Evet. Sonraki mısır çikolatalı.
Neli? Çikolatalı mı yapalım? Tamam.
Evet. Çikolatalı.
Şapşin benim. Şimdi neli yapıyoruz?
Çikolatalı.
Çikolatalı. Evet. İlk defa yapacağız değil mi bunu?
İstiyorum.
Ne? Çikolata mı yemek istiyorsun?
Evet.
Tamam, bir tane ama ayırdık. Evet, onu alabilirsin. Güzel mi?
Evet.
Tamam. Şimdi birazcık yağ koyduk.
Evet.
Evet, hemen mısırlarımızı atabiliriz. Düşme sakın.
Hepsini.
Hepsini tabii ki. Tamam. Çikolataları da at bakalım. Tamam. Hadi bakalım. Çikolata erimeye başladı bak. Gördün mü?
Evet. Mısırımız hazır olmak üzere. Yerde toplu tutacaktık baba. Öyle gösteriyordu.
Neyi tutacaktın?
Mısırı.
Nasıl toplu tutacaktın? Bir yerde mi? Böyle mi?
Hı hı. Evet öyle.
Bence önemli değil ya.
Önemlidir bence.
Ben bir mısır ustasıyım, unutma.
Evet.
Kokusu nasıl?
Güzel.
Çikolatalı değil mi? Hadi bakalım.
Çikolata tadı yok bile. Çikolata tadı yok bile baba.
Hadi bakalım nasıl olacak. Şimdi neyle yapıyoruz?
Karamelli.
Karamel malzemeler.
Tereyağı.
Tereyağı.
Soğan içinde biraz su.
Evet, azıcık bir su, tavanın içine azıcık bir su koyduk. Evet.
Şeker.
Şeker. Bir de beyaz.
Beyaz.
İnekten de çıkar.
Süt.
Süt, azıcık da süt koyacağız. Tamam. Hadi bakalım. Tavanın içine önce şeker at. Şeker.
Biraz. Bunun hepsini.
Hı hı, hepsini dök.
Şekerli su.
Hı. Evet, onu birazcık eritmemiz lazım.
Şekerli su mu olacak?
Hayır, kaynayınca şekli değişecek onun. Şekeri biraz ne yapacağız?
Evet.
Eritmeyeceğiz. Biraz pişireceğiz. Şeker pişirince rengi değişiyor.
Evet.
Kahverengi gibi oluyor. Ona ne deniyor biliyor musun?
Hı. Ne?
Karamelize.
Karamelize mi?
Evet.
O da ne?
İşte şekerin birazdan rengi değişecek. Bak şimdi.
Değişti mi?
Hayır, sence değişti mi?
Değişti. Hı. Baba. Kulağıma bir şey diyeceğim.
Söyle söyle.
Onda biraz şeker falan ya da başka bir şey, karamel falan kaldıysa yiyebilir miyim?
Hepsini biz yiyeceğiz zaten.
Hı. Hepsini de yiyeceğiz.
Yani şeyle birlikte yiyeceğiz ya.
Azıcık.
Mısırla birlikte yiyeceğiz.
Mısır mısırla yiyeceğiz.
Hayır, karamelizeyi mısırla yiyeceğiz. Bak rengi değişiyor Asya. Görüyor musun?
Evet, rengi biraz değişti.
Bak. Rengi değişiyor. Kahverengine dönüyor.
Evet.
Evet.
Kahverengi oldu.
Rengi. Evet. At tereyağını. Çabuk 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 tereyağını at. Çabuk at çabuk at çabuk çabuk. Evet. Çok iyi. Harika zamanlama.
Karamel olunca yiyebilir miyim? Onun ucundaki şeyleri.
Evet. Biz yiyeceğiz zaten. Başka kim yiyecek?
Ucundaki şeyleri yiyebilir miyim peki?
Neyleri?
Ucundaki şeyleri. Tamam.
Ha, kaşığın mı?
Hı.
Bakarız. Şimdi sütü aç.
Bir bu bir bir. Açtım.
Sütü çok yavaş yavaş dökmen lazım.
Bunun içine.
Az ona koy, ona koy evet. Yavaş. Azıcık azıcık. Yeter. Yeter yeter çok. Birazcığını iç. <laughs> Hayır.
Uf,
Tamam, tamam içme hadi tamam bunun içine koy. Hepsini koyma ama yavaş yavaş. Yarısını koy. Koy. Tamam yeter. Hmm.
tadı güzel olacak değil mi?
İnşallah. Bakalım.
Güzel kokuyor aslında.
Oldu gibi ha.
Hı.
Bunu da deneyelim.
Sonra hı.
Şapşik o ne?
Karamel.
Karamel. Bak bakalım tadı nasıl.
Güzel.
Güzel mi?
Hı hı.
Baktın mı? Ne tadı var?
Normal karamel.
Beğendin mi?
Hı hı.
Süper. Evet Asya. Uzunca bir süre uğraştıktan sonra sonunda bütün mısırları yaptık.
Evet.
Değil mi? Dur. Hayır. Ne istiyorsun?
Şimdi arkadaşlar.
Hı.
Çikolatalılardan başlayıp baharatlıya kadar gideceğiz.
Hayır. Öyle yapmayacağız.
Nasıl?
Sen şimdi gözünü kapatacaksın. Hı. Ben şimdi onların yerini değiştireceğim. Sakın gözünü açma. Tamam mı?
Oldu mu?
Hayır.
Evet. Şimdi ilk önce kaç numarayı deneyeceksin? Hayır. Numara söyle. Oradan mı başlayacaksın?
Hı hı.
Tamam. Oradan başlayacağım. Tamam, açabilirsin gözünü. Önce oradan başla o zaman.
Dur. Ya da burada.
Hayır. <laughs> Oradan dedin. O neli?
Karamelli.
Karamelli.
Fena değil.
Fena değil mi? Bir dakika dur bakayım. Sen çok karamel yedin zaten. Evet, bu karamelli. Tamam.
10 puan.
10 puan. Fena değil, 10 puan mı veriyorsun? Evet. İkincisi baharatlı. <laughs> Asya sevmediği için onun biraz baharatını az koyduk değil mi?
9 puan.
Onun baharatın acısı biraz sonuna gidiyor.
9 puan.
9. Tamam. Bu neydi?
Çikolatalı.
Çikolatalı.
8 puan.
8 mi? Bence 3.
8.
Hayır, çikolatalı hiç güzel olmadı ki. Çikolatalı yanıyor.
Sade.
O da sade.
7 puan.
7. En güzel hangisi sence? Karamelli mi? Evet, çikolatalı da güzel olabilirdi ama çikolatalar yanıyor pişerken değil mi? O yüzden güzel olmamış.
O yüzden şimdi devam ediyorum karamel.
<laughs> Evet, tamam. Aradığını buldun mu?
Hı hı.
Tamam, hadi afiyet olsun.
Teşekkürler. Kumanda nerede? Ha. Alayım şunu. Bye bye. Çekmeyi bırakabilirsin baba.
Tamam, sen keyfine bak.